Merhaba değerli dostlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Elektronik geri dönüşümünde en çok rağbet gören maden şüphesiz altındır. Ancak bu geri dönüşüm çalışmalarında sadece altın elde edilmiyor dostlar. Gümüş, paladyum, platin, tantalyum, rodyum gibi madenler de geri dönüştürülebiliyor. Ekranda gördüğünüz gibi farklı bileşenlerimiz var. Bunları sırayla anlatmaya başlayalım inşallah. Umarım faydalı bir video olur. Kristal osilatörlerden başlayalım. Gördüğünüz gibi bunlar neredeyse tüm cihazlarda olan bir bileşendir dostlar. Bunların içinde gümüş bir disk var ve sadece gümüş geri dönüşümü için biriktiriliyor. Bunların işlenmesi için iki tane yol var değerli dostlar. Birinci yol, şu kapaklarını kopararak nitrik asit uyguluyoruz. Bu sayede tüm nitrik asiti alabiliyoruz ve tüm gümüşü alabiliyoruz nitrik asitle beraber. İkinci yol ise bunu olduğu gibi nitrik asit uygulamaktır. Bu yöntemde bir miktar nitrik asit bunun içinde kalıyor dostlar. Dolayısıyla bir miktar gümüşü zayi etmiş oluyorsunuz. İkinci yöntemimiz emek maliyeti bakımından daha hesaplıdır. Sıradaki bileşenimiz SMD kondansatör. Şöyle netleyelim. Evet. Bu bileşen her elektronik cihazda vardır değerli dostlar. Devre kartlarındaki en küçük bileşenlerden biridir. Daha küçüğü de vardır. O da SMD dirençlerdir dostlar. Bu bileşende çoğunlukla paladyum bulunuyor. Az miktarda gümüş, çok az miktarda da altın bulunuyor değerli dostlar. Mıknatıs tuttuğumuzda mıknatısa yapışmayanlar, yapışanlara kıyasla iki kat daha fazla paladyum içeriyor. Bunu da yeri gelmişken söyleyelim dostlar. Sıradaki bileşenimiz tantal kondansatör. Bu bileşen eski cep telefonlarında ve eski laptop anakartlarında işlemcinin çevrelerinde bulunuyor genelde. Turuncu renginde, sarı, bej ve siyah renginde oluyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde görüyorsunuz. Bunların hepsi tantal kondansatör. Turuncu renkli olan, şöyle netlesin. Evet, turuncu renkli olan bu. Siyah olanlarında şöyle üzerinde artı işareti var. Bu da tantal kondansatör. Bir de siyah olanlarında yine aynı şekilde kenarında görünür bir beyaz çizgi var dostlar.
Bunlardan gümüş, tantalyum ve niyobyum çıkıyor. Türkiye'de tantalyum alan bir kişi veya firmaya ben rastlamadım. Zaten ileriki videolarda bunlardan gümüş çıkartacağız dostlar. Talep olursa yine tantalyum ve niyobyum da çıkarabiliriz. Zaman ne gösterecek bakalım. Bu bileşenimiz kırkayak entegredir. Bunlar tüplü televizyondan söküldü. Bakın bunların hepsi tüplü televizyondan söküldü. Kalın, kaba entegreler. Ama tüm elektronik cihazlarda da var bu dostlar. Özellikle Philips, bakın elimdeki Philips marka bir entegre. Özellikle Philips marka olanlar, Sony marka olanlar ve ITT marka olanlar da maden bakımından zengindir. Bunlar işlenirken ilk önce yakıyoruz, öğütüyoruz, toz haline getiriyoruz ve ondan sonra asitleme işlemleri yapıyoruz. Kilogramda 0,25 gram, yani çeyrek gram altın ve 5 gram da gümüş çıkıyor değerli dostlar. Sıradaki bileşenimiz cam sigorta. Hepsi cam bir tüp içinde olmasa da onlar da cam sigorta olarak anılmakta. Gördüğünüz gibi kağıt ama bu da cam sigorta olarak anılıyor. Bunlar gümüş içeriyor değerli dostlar. Camın kırılması ve kağıt kısmının açılmasıyla işlemeye hazır oluyor. 220 volt girişli olan tüm cihazlarda mevcut. Zor biriken bir bileşen ama biriktiği zaman da çok güzel gümüş veren bir bileşenimizdir değerli dostlar. Son bileşenimiz varistör değerli dostlar. Dikkat ettiyseniz bu bileşenimizin miktarı hepsinden fazla. Çünkü bunları kıymetli bir abonemiz olan Mehmet Gümüş abimiz gönderdi. Kendisine buradan teşekkürlerimi gönderiyorum. Sağ olsun, var olsun. Varistörlerden gümüş ve paladyum çıkıyor değerli dostlar. Çoğunlukla gümüş çıkıyor. İşlemeye başlamadan önce kenarında şöyle hafif kırıyorsunuz. Bakın şurada gümüşü görüyorsunuz zaten. Bu şekilde ise bunda gümüş var değerli dostlar. Siyahsa, burası siyahsa bunda paladyum var. Bakın bundan da hep gümüş varmış. Bakın böyle açtık. Bakın gümüşü görüyorsunuz. Bunda da aynı şekilde ben göstereyim. Bakın. Bunda nerede? Evet, gördüğünüz gibi. Yani içi siyahsa sadece gümüş vardır. İçi beyazsa paladyum vardır dostlar. Bu şekilde gruplayıp ona göre ilerlememiz daha doğru olur ama %95'lik kısmı gümüş içeriyor dostlar. İleriki videolarda talep olursa paladyum da çıkaracağız. Ancak bunların çoğunluğu gümüş için biriktirilmekte dostlar. Son olarak burada gariban kalmış. Bu birçok kişinin pek tercih etmediği bir bileşen.
Dokunmatik butonlar dostlar. Bu butonlar neredeyse tüm elektronik cihazlarda var. Televizyon, müzik seti, tüm elektronik cihazlarda var. Bunlarda gümüş var değerli dostlar. Bunun gümüş burasında değerli dostlar. Bunu yakıyoruz. İsterseniz üst parçayı penseyle kesin. Şu demirlerini alın. Bu şekilde bu hale getirin ve yakın. Yakıttıktan sonra nitrik asit uygulayın ve gümüşünüzü alın. Bir videonun daha sonuna geldik değerli dostlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanız beni çok sevindirir. Sormak istediklerinizi yorum bölümünden sorabilirsiniz dostlar. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysem affola.
Sessiz bekleyen entegreler, devrelerde saklı madenler. Her biri bir hazine kadar, hepsi birer gizli cevher.